Ben Gürcayir Sağlık Ocağı'nın doktoru Burcu Öztürk. E, sağlık ocağımızda bir tane hemşire, bir tane ebe, e, bir tane sağlık mamuru ve bir hizmetimiz var. Personel olarak yeterli e, şu anda. E, biz burada sağlık hizmetleri olarak e, ana çocuk sağlığı artı koruyucu hizmetler veriyoruz. Ayrıca tedavi hizmetleri de veriyoruz. E, ana çocuk sağlığında e, işte gebelerin takip edilmesi yapılıyor. Çocuklar dünyaya geldikten sonra bir yaşına kadar izleniyor, büyümeleri izleniyor.
Sayın seyircilerimiz, Gürcayir kasabasında bir eve konakladık, misafir olduk. Burada da hanım teyzelerimiz yufka açıyorlar, börek pişiriyorlar, bazlama yapıyorlar. Teyze kolay gelsin, bereketli olsun.
Geldim, sefa kurban oldum, candan baş üstüne geldim.
Ben, sen güzel konuşuyorsun, ben senin yanına geleyim şöyle.
Sefalet.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kurban olayım, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın. Bizlerin geldiğini duydum, bizlere börek mi hazırlıyorsun?
Evet, evet.
He. Nasıl geçiyor bu kasabada hayat, yaşam nasıl geçiyor?
Yiyeceğim börek olsun.
Burada günlerinizi nasıl geçiriyorsunuz?
İyice çok şükür, her günümüz iyice.
Hı. Bey sağ mı bey?
Yok.
Ne zaman kaybettin beyi?
On bir sene oldu.
on bir sene. Başın sağ olsun. Allah sana sağlık, afiyet versin.
Sağ ol. Allah sağ olsun emirler versin.
Sen gençliğinde beyine bir e, mani yazmışsın nişanlıyken.
Ama ben türkü söyleyemem, kurban olayım.
Mektup yazmışsın.
Yok onu deme bana. Ben bilemem öyle. Yok ama onu diyemem. Yok. Yanımda bir arkadaş olsa belki diyerdim. Arkadaş Ha, sizin için bu ocağı yaktım.
Teyzelerimiz burada, teyzelerimiz bazlama yaparken toyların Ayşe bacı da geldi, def elinde. Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş gelmişsiniz.
Sağ ol, nasılsın hele, iyi misin?
Çok iyiyim, sağlığınıza duacıyım.
Allah iyilik versin.
Cümlemize, kuzum cümlemize.
Sizin burada bazlamayı def çalarak pişiriyorlarmış.
Çok sağ olun, Allah razı olsun, köyümüze geldiniz.
Sağ ol.
Köyümüzü, camimizi, okulumuzu gördünüz. Kuzularım çok sağ olun.
Hadi bir def çal da görelim.
Allah, Allah sizden razı olsun cümlemizden.
Tamam. Otur, otur. Tamam.
Ne var ne Aman aman alın işlem vurdu ne aman aman.
Tamam.
Yar gene düştün gönlüme aman aman, gene düştün gönlüme aman aman. Her gönlüme düştükçe aman aman, her gönlüme düştükçe aman aman. Kan damlıyor ömrüme aman aman, kan damlıyor ömrüme aman aman. Yeter.